Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepimizge afiyet olsun. Bakın, İstanbul'da yaşayan Doğu Türkistanlı Uygur kardeşlerimiz Uygur pilavsı yaparak Kahramanmaraş'ta depremzedeleri arkadaşlarımız için yardımda bulunmaktırlar. Bakın. Yemek takı dağıtıyorlar burada. Bak, bu sıradaki arkadaşlarını gördünüz mü? Böyle. Bu sıranın kuyruklar şu anda. iki bin beş yüz kişilik pilav yaptık öğlende. Bu pilav bitmek üzere şu an. Bakın. Bu kuyruk nereye gitsem gider. Gördünüz mü kuyruklarını? Biraz geçeyim oraya. Bunu ne anladınız arkadaşlar? Doğu Türkistanlılar hep, Doğu Türkistanlı Uygurlar hep e, Türkiye'deki arkadaşlarımızın yanındayız. Bakın. Uygur pilavsı. Bakın burada. Bu ikinci kazanda bitmek üzere şu anda.